Merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe kitabı sayfa yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzu işleyeceğiz. Konumuz akıllı evlat. Dinleme metni. Masalların dünyası ile yaşadığınız dünyayı karşılaştırınız. Masallarda insanları eğlendirmek ve ders verme amacıyla birçok olağanüstü olay ve olağanüstü insanların varlığı söz konusudur. Dünya ile masal arasında bazı konularda benzerlikler olsa da asıl itibariyle dünya masallardaki gibi değildir. Masal dünyası bir hayal ürünüdür ve insanları eğlendirmek ve verilmek istenen mesajı süslü ifadelerle olağanüstü şekilde anlatmakla gerçekleşir. Çizgi filmlerde olduğu gibi hayvanların ve araçların konuştuğu renkli bir dünya vardır. Ancak masal dünyası ile yaşamış olduğumuz gerçek dünya arasında birçok fark bulunmaktadır. Bu farkları özellikle şu şekilde açıklayabiliriz. Masal dünyası yazar tarafından yazılan bir hayal ürünüdür. Dünyamız ise gerçektir. Masallar hiçbir zaman yaşanmamıştır. Gerçek dünyada ise eski tarihlerden bu yana her zaman bir gerçeklik vardır. Masal dünyasında yer ve zaman kavramı olmadığı halde yaşamış olduğumuz dünyada şehirler, ülkeler ve belirli alanlar vardır. Masal dünyasında çok uzun zaman önce, çok uzak bir diyarda gibi ifadeler kullanılsa da gerçek dünyada bu kavramlar bir şey ifade etmez. Masal dünyasında iyiler her zaman kazandığı ve hikaye yarım kaldığı halde dünya hayatında ne yazık ki bu her zaman böyle olmayabilir. Masal dünyasında insanlarda ve diğer canlılarda olağanüstü yetenekler ve farklı yaratıklar olduğu halde bu dünyada mümkün değildir. Bir masal kahramanı olsaydınız hangi masal kahramanı olmak isterdiniz? Neden? Bir masal kahramanı olsaydım Nasrettin Hoca olmak isterdim. Nasrettin Hoca her ne kadar fıkralarla ve masallarla bizi güldürse de aslında çok zeki bir insandır. Vermiş olduğu cevaplara hayret ediyorum ve ben de onun gibi zeki olarak insanlara böyle cevap vermeyi istiyorum. Sahip olduklarınız mı yoksa sahip olduklarınızla yaptıklarınız mı önemlidir? Neden? İnsanlar doğmuş olduğu andan ta ki hayatları bitinceye kadar birçok şeye sahip olurlar. İnsanlar sahip oldukları bu şeyler ister zeka, ister başarı, ister herhangi bir eşya olsun, bunu yerinde ve zamanında kullanmadıkça bunlar bir şey ifade etmez. Mesela çok zeki bir insanı düşündüğümüz zaman bu insan eğer çalışmıyor, zamanını düzenli kullanmıyor, kendini geliştirmek için bir şeyler yapmıyor veya başarıya ulaşmak için zekasını kullanmıyorsa bunun hiçbir önemi yoktur.
Bu insan ne kadar zeki olursa olsun hayatının alanında hep başarısız kalacak ve zekasını kullanmadığı için hiçbir ilerleme kat etmeyecektir. Mesela çok iyi bir aşçıyı düşündüğümüz zaman bu aşçı bu becerisini eğer geliştirmez, kullanmaz, eğitim alarak ilerletmezse bu kişinin elindeki başarı gittikçe küre-, körelir ve bu konuya hiç ilgisi olmayan kişilerinki gibi olur. Görüldüğü üzere bir insana sahip oldukları değil, sahip oldukları şeyi en iyi şekilde kullanarak elde etmiş olduğu başarı önemlidir. Bunun için bence sahip olduklarımız değil, sahip olduklarımızla yaptıklarımız önemlidir. Metni dinlerken not aldığınız kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazınız. Günleri sayılı olmak, ölmek üzere olmak. Sözlük anlamı ağır, umutsuz hastalığı nedeniyle ölmek üzere bulunmak. Bir yerde kalacak ancak birkaç günü bulunmak, ayrılmak üzere olmak. Baba yiğit, ce-, cesur, gözü kara. Sözlük anlamı yapı olarak çok güçlü kimse. Hiçbir şeyden korkmayan, korkusuz, kabadayı, özü sözü bir mert kimse. Pınar, su kaynağı. Sözlük anlamı bu suyun çıktığı yer, kaynak, yerden kaynayarak çıkan su kaynak. Boz, soluk. Sözlük anlamı açık toprak rengi, bu renkte olan. Murat, istek, istenen şey, dilek. Dinlediğiniz metinde zengin adamın oğullarının birer kese altınla yaptıkları hakkındaki görüşleri aşağıya yazınız. Büyük oğlan, büyük oğlan bence o kişileri yanında tutmayı başarır ve onlar da sadık olursa birçok iş yapabilirler. Ortanca oğlan, ortanca oğlan eğer ticareti geliştirebilir ve yapmış olduğu işi büyütebilirse başarılı olabilir. Küçük oğlan almış olduğu çocukları iyice eğitir ve onları hayata kazandırabilirse büyük şehir kurabilirler. Zengin adam oğullarını yanına neden çağırmıştır? Zengin adam oğullarını yanına mal paylaşımı yapmak için çağırmıştır ve ölmeden önce onlara nasihat vermek istemiştir. Baba oğullarına birer kese altın verip onlardan ne yapmalarını istiyor? Baba oğullarına birer kese altın verip onlardan üç yıl içinde buraya dönmemelerini ve üç yılın sonunda gelip kazançlarını bildirmelerini istiyor. Hangisinin kazancını beğenirse malını ona vereceğini, hepsinin kazancını verirse, beğenirse de malını aralarında taksim edeceğini söylüyor.
Zengin adam büyük ve ortanca oğlunun yaptıklarını nasıl değerlendiriyor? Zengin adam büyük ve ortanca oğlunun yaptıklarına hiç cevap vermiyor. Babanın yerinde siz olsaydınız sahip olduklarınızı evlatlarınızın arasında paylaştırmak için nasıl bir çözüm bulurdunuz? Babanın yerinde olsaydım sahip olduklarımı evlatlarımın arasında paylaştırmak için hepsine aynı ölçüde mal verirdim. Sizce küçük oğlanın yapmak istedikleri yaşadığı toplumun geleceğini hangi yönlerden etkileyebilir? Küçük oğlanın yapmak istedikleri yaşadığı toplumun geleceğini çok iyi yönlere götürür. Çünkü bu yetim çocuklar başıboş kalsa perişan olacak, belki de geçinmek için kötü insanlar olacaklardı. Ancak şimdi halka, millete saygılı insanlar olacaklar. Zengin adamın çocuklarından birisi olsaydınız bir kese altınla neler yapardınız? Ticaret yapar ve ticaretimin kârıyla hem kâr eder hem de zorda kalan insanlara yardımda bulunurdum. Dinlediğiniz metinde anlatılan olayların tutarlılığını, mantık kurallarına uyması, duygusal ve düşünsel çelişkiler taşıması konusundan sapılmamasını sorgulayarak düşüncelerinizi yazınız. Dinlediğim metin masal olduğu için bazı yönlerinde abartı ve farklılıklar olsa da bence çok güzel yazılmış, ders verici bir metindir. Öğretmeninizin yönlendirmesiyle gruplar oluşturunuz. Grup arkadaşlarınızla derlemiş olduğunuz tekerlemelerden hareketle tekerleme atışması yapınız. Makas, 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 makas. Ali dayı noktaya bas. Trampetler çalınıyor. Yüzbaşılar darılıyor. Darılmayın yüzbaşılar, can yürekten ayrılmıyor. Askerler, sıra sıra fenerler, işte geldi askerler. Merdivenden iniyor, bize para veriyor. Yağ, yağ parası, mum parası, akşama kandil parası. Tırtıl, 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 tır tır tırnak, tır tır tırmık, tır tır katır, çatalı köfteye batır, kıtır kıtır ısır. Badem, Adem madene gitmiş, Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? Karga, karga kargagak dedi, çık şu dala bak dedi. Karga seni tutarım, kanadını yolarım. Şu köşe, şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi. Ortada boş su şişesi, aman dikkat, şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada boş su şişesi, aman dikkat.
Aşağıda Akıllı Evlat metninden bir bölüm verilmiştir. Bu bölümde yer alan basit, türemiş ve bileşik fiilleri bularak uygun kutulara yazınız. Çocuklar hemen hazırlığa başlamışlar. İşlerini bitirdikleri zaman gelip babalarının elini öpmüşler. Atlarına binip yola çıkmışlar. Üçü birlikte bir zaman gittikten sonra önlerine üç yol çıkmış. Büyük kardeş sağdaki, ortanca kardeş ortadaki, küçük kardeş de soldaki yola yürümüş. Uzaklaşmışlar. Günler günlerle birleşip aylar olmuş. Aylar aylarla birleşip yıl olmuş. Kimse farkına varamamış derken efendim bahar yazları, yazlar da kışları kovalamış. Yel esmiş, sel gelmiş, üç yıl gelip çatmış. Basit fiiller gelip, öpmüşler, binip çıkmışlar, gittikten çıkmış, yürümüş, olmuş, esmiş, gelmiş, çatmış. Bileşik fiiller birleşiverip varamamış, türemiş fiiller başlamışlar, bitirdikleri uzaklaşmışlar, kovalamış. Aşağıda verilen unsurlardan hareketle bir masal yazınız. Doğru söylemek konulu bir masal yazınız. Alçak gönüllü olmak konulu bir masal yazınız. Çok uzun zaman önce yiğit bir balıkçı balıkçılık yapıp geçimini sağlarmış. Annesi bu yiğit oğlunu evlendirmek istediği halde genç kızların gözü hep kraliyet askerlerine kayarmış. Balıkçı bunun farkında olduğu için çok üzülmüş ve aslında hiç kimseyi küçümsemeyerek namusuyla ve şerefiyle para kazandığı için elbet kendisine yakışacak bir kız bulacağına inanmış. Ben yine namusumla şerefimle ticaretimi yapayım ya nasip demiş. Annesi bu yiğit oğlanın gücü ve cesareti sebebiyle kıran askerleri arasına gireceğini bilse de oğlan kendi makamı için kendisiyle evlenecek olan bir kimseyi istemediğini söylemiş. Annesi oğluna hak veriyormuş ama bir yandan da yaşı geçtiği için içi kan ağlıyormuş. Torununu sevmek istiyormuş. Sisli bir ilkbahar günü balıkçı yine ya nasip diyerek balık tutmaya çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, bayağı bir yol gitmiş derken daha önce hiç gitmediği büyülü bir göle rastlamış. Rotasını şaşırdığını sanan balıkçı ne yapacağını bilmezken dua etmiş. Dua ederken de bir de ne görsün. Karşısına güzeller güzeli ışıl ışıl parlayan bir peri kızı çıkmış. Tabi balıkçı onun peri kızı olduğunu bilmemiş. Selamlaşmışlar ve peri kızını neden burada olduğunu isterse onun ailesinin yanına ulaştıracağını söylemiş. Balıkçı yiğit çok namuslu olduğu için peri kızına aşık olsa da bunu kendisine hiç bildirmemiş. <coughs> Zaten bildirse ne olacak, peri kızının da onun balıkçı olduğunu gördüğü için beğenmeyeceğini düşünmüş. Biraz beraber ilerlemişler ki peri kızı ile sohbet etmeye, hayatlarını anlatmaya başlamışlar. Peri kızı onun cesaretini ve yediklerini ve namusunu görünce ona aşık olmuş. Peri kızının ona gönül vereceğini anlayan balıkçı ona evlenme teklifi etmiş. Balıkçının annesi bu güzel peri kızını görünce önce inanmamış, sonra oğlunun güzel ahlakı sebebi ile bunun bir ikram olduğunu anlamış. O kadar mutlu yıllar yaşamışlar ki, o kadar mutlu mesut olmuşlar ki, köydeki kızlar bu yiğide hayır dedikleri için pişmanlıktan mahvolmuşlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Örnek aldığınız bir kişinin hayatını araştırınız. Mehmet Akif Ersoy. Yazmış olduğu İstiklal Marşı yıllar boyunca dilden dile dolaştığı için benim örnek aldığım yazar ve şair Mehmet Akif Ersoy'dur. Mehmet Akif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üç tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi Emine Cemile Hanım'dır. dört yaşındayken Fatih'te Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde eğitime başladı. İki sene eğitim gördükten sonra Fatih İbtidaisi'ne geçti. Babasından Arapça öğrenmeye başladı. bin sekiz yüz seksen ikide Fatih Merkez Rüştiyesi'ne başladı. Fatih Camii'nde Esat Dede'nin İran Edebiyatı derslerine katılmaya devam etti. Babasının vefatı ve maddi imkansızlıklar nedeniyle Baytar Mektebi'ne geçti. İlk şiirlerini bu dönemde yazmaya başladı. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz doksan üçte birincilikle mezun oldu. Orman ve Maden ve Ziraat Nezare Baytar Müfettiş Muavini olarak tayin edildi. yirmi beş yaşındayken İsmet Hanım ile evlendi. Maarif dergisinde ve Resimli Gazete'de şiirleri ve Arapça, Farsça ve Fransızcadan yaptığı çevirileri yayınladı. bin dokuz yüz altıda Halkalı Ziraat Mektebi'nde Kitabet-i Resmiye Muallimi ve bin dokuz yüz yedide Çiftçilik Makinist Okulu'na Türkçe öğretmeni olarak atandı. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği dönem İstanbul'da Umuri Baytariye Dairesi Müdür Muavinliğine getirildi. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on yılları arasında Sırat-ı Müstakim dergisinde yazdığı dönem en ünlü kişileri, en ünlü şiirleri Küfe ve Seyfi Baba şiirleri yayınlanmıştır. bin dokuz yüz on üçte İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girdi. Almanya'daki Müslüman tutsakların durumunu incelemek üzere Berlin'e gönderildi. İstanbul'a döndükten sonra Darül Hikmet-i İslamiye'nin başkatipliğine atandı.
Ankara hükümetinin kurulmasından sonra Burdur Milletvekili olarak meclise girdi. İstiklal Marşı için açılan yarışmaya giren Mehmet Akif Ersoy, yedi yüz yirmi dört şiir arasında yarışmayı kazandı. Ödül olarak beş yüz lirayı kabul etmeyerek Türk ordusuna armağan etti. Mehmet Akif Ersoy Cumhuriyet ilanı ve devr-, devrimlerden sonra Mısır'a gitti. bin dokuz yüz otuz altıya kadar Mısır'da Türk Dili ve Edebiyatı dersleri verdi. bin dokuz yüz otuz altıda Antakya'ya gitti. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul'da irtihal etti. Edirne Kapı Şehitliği'ne gömüldü. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.